يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا يا رب آمن خوفنا.
Tarikattan atılır. Onun için rükündür bu. Hatim, Hatmi Hoca rükündür. Tarikanın erkanından bir rükündür. Ona göre siz Hacı İshak Efendi inşallah size bakar. Haftadan haftaya bir defa bir toplantınız olur. O da size zikrettirir, hem nasihat eder. O toplantıda 70 kötü meclisin üzerine gelecek belayı Allah geri çevirir. Ve üzerine rahmet eden kimse saadet sahibi olur. Onu ganimet bil. Bu Allah için bir toplantıdır. Senin için, benim için deme. Bu Allah için olan bir içtimadır. Ve buraya gelen Allah için gelsin. Kimsenin hatırı için değil, hatırı peygamberi için, peygamberi hoşnut etmek sallallahu aleyhi ve sellem ve Cenab-ı Hakk'ı hoşnut etmek niyetiyle gelsin ve bir şer'i mazeret dediğimizde hastalık veyahut bakacağı bir hasta, zaruri, yanından ayrılamayacağı bir hasta olursa ya kendisi bu meclise gelemeyecek derecede hasta olursa o zaman mazur sayılır. Yerine bir melaike tayin olur. Onun yerinde o zikri devam ettirir. Lakin filan işim vardı, falanıyla buluşacaktım, filanın düğünü vardı, filanın cemiyet. Hepsi dünya işidir. Misafir geldiydi, misafire söyle. Siz oturun, rahat edin. Ben Cenab-ı Hakk'a sözüm vardır. Zikir meclisinde bulunacağım. Böyle söz verdim ben. Bu sözümden ben dönemem. İsterseniz siz de buyurun. İsterseniz ben gelinceye kadar oturun. İsterseniz yarın akşam gelin. Keyfinize darılma yok. Allah'a benim sözüm var. Allah'ı zikredeceğim. Hepsinin sözü var. Hepsinin sözü var. Ama sözünde durmazlar, o başka. Hepimizin Allah'a verilmiş sözü, seni zikredeceğiz ey Rabbimiz. Seni unutmayacağız ey Rabbimiz. Ya nasıl unuturuz? Allah unutulur mu? Ne kadar gaflet bürümüş bu insanları, hepimizi gaflet sarmış.
Altın döşeseniz de ben bu zikir meclisinden vazgeçemem. Bu gece benim vazifemdir. Gideceğim, hazır olacağım. Allah'ın davetidir bu bana. Bu dünyayla, parayla, altınla değişilmez. Bütün dünyanın hazinelerini ayağıma dökseniz çiğner geçerim. Allah'ın zikir meclisi hepsinden ileridir. Bu zibildir. Bu gübre gibidir. Dünya hutamı, çör çöpüdür. Buna iltifat etmem, illa Rabbimin zikrine giderim. Deyip böyle aşkı şevkiyle gel. Zoraki gelme. Aşk ile gel Allah'ın zikir meclisine. İşte budur. İstenen bizden budur. Allah o aşk ile bizi yaşatsın. O aşk ile dünyadan gidelim. O aşk ile kabre inelim. O aşk ile mahşere çıkalım. O aşk ile cennetlere gidelim. O aşk ile Cemalullah'ı seyre çıkalım.
Amin. Bereketini
Ya işte budur. Buna gayret et. Bunu kazanmaya. Volvadinin hepsi senin olsa kaç para? <laughs> Afyon da senin olsa kaç para? İzmir de senin olsa kaç para? Ne kıymeti var? Ne kazanacaksın? Yarım saat zikir meclisinden uzak durup da ne kazanacaksın ey Müslüman? Zikir meclisini gözetesin. Ondan sonra çocuğu getir, bak aferin, bak burada küçük çocuklar. Allah razı olsun, onlar geldi. Onlar gibi sizin de var. Getir. Dedesiyle beraber gelsin, babasıyla beraber gelsin, amcasıyla beraber gelsin. Gelmek isteyen çocuğu men etme. Bak güzel oturup duruyorlar. Onlar bir parça çocukluk yapsa da müsamaha et. Çocukların olduğu yere ayrı başka rahmet eder.
Allahu Ekber.
Bizim üzerimize inmeyen rahmet bu çocuklara iner. Rahmet melaikesi var bunların yanında. Bunlar gözetir. Onun için çocukluk yaparlarsa hoş gör. Birdenbire parlama. Öfkelenme. Öfkelenmede kar yok, zarar var. Kim öfkelendiyse zarar etti. Öfkenin halledeceği mesele yok. Zarar ettirir, kar ettirmez. İsteyen alsın. Şeytan çağırıyor. Her gün. Kârı olmayan zarar isteyen alsın diyor. Neyi alalım diyor? Öfkeleni. Hiddetleni. Öfkenin hallettiği mesele yok ki. Öfke iş bitirse öfkelen. Bitirmez ki. Daha beter eder. Daha berbat eder. Onun için öfkeden Vazgeçmeye bak. O çocuklara darılma. Getir buraya çocukları. Onlar hazır olsun. Onlar sizden daha ziyade aşk ile Allah diyor. Hakikat. Dikkat et o çocuklara Allah demesine. Kalbinden söyler. İçinden söyler. Biz yarı uyu yarı uyanık. Efendim, araya karışıyoruz biz de. Peki. Dikkat et. Meclisimiz çoğalsın. Meclisimiz artsın.
Amin.
Arttık sonra bereket artar.
Elhamdülillah.
Rahmet eder. Kârımız çok. Allah'ın rızalığına yaklaşırız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hoşnut olur ümmetlerinden. Kahvelerde oturma. Böyle meclisleri ara. Kahvelere zulmet eder. Karanlık basar. Ruhlar sıkılır. İmanı kararır insanın. Oturma. Lüzumsuzdur. Ey yere alış. Zikir meclisine. Camide namazını kıl. Camiden çık. Sohbet edecek zikir ehli kimse bulursan onunla otur. Onunla görüş. 2-3 lakırdı et. O etsin, dinleyiver. Efendim, ondan sonra selametle evine git. Gece dışarılarda dolaşma. Gece şeytanların intişar zamanıdır diyor. Çıkmayın. Yatsıdan sonra zaruretsiz çıkma. Ancak zikir meclisi müstesnadır. Sohbet meclisi müstesnadır. Bunlara dikkat edelim ve aşk ile gelelim. Aşk ile gelene verilen başkadır. Aşksız gelene verilen başkadır. Hacı Efendi dikkat edin siz Allah rızası için bizim de icazetimiz, iznimiz olur size. Siz bu müminleri toplayınız, hayrınıza, dünya ve ahiret saadetine vesile olsun sizin bu hizmetiniz. Toplansınlar ki bu memleketin üstündeki şekavet ve zulmet dağılsın.
Amin.
Islah olsun. İnsanlarımız ıslah olmaya muhtaçtır. Dağıldılar. Toplanmak lazım. Allah muhabbetinde değilse bu insanların kalpleri toplanamaz. Dünya muhabbeti insanları sarmış, dünya muhabbetine tutulan hastalıktır o. Dünya muhabbetinden hasta olan insanlar birbirlerine düşman olur, sevmez. Şimdi kaba temsil ama bir kemik atsan 10 tane kelpin önüne birbirini yer.
Bir o birine sıra vermez. O kemik için. Dünya ehli de öyledir. Maalesef dünya hırsından birbirlerine düşman olmuş. Evlat atasına, atası evladına, kardeş kardeşine, ana babaya, baba anaya, karı kocaya, koca karıya böyle düşmanlık girmiş dünya sebebinden için. Kaç yüz insandan şikayet işitiyorum. Neye dair? Evlatlar ataya düşman, atalar evlatlara düşman. Birbirlerine zıt olmuş. Muhabbetsizlik var diyor. Evimizde muhabbet yok. Şeyh Efendi bir dua yap. Yahu dua ederiz de siz kalbinizdeki dünya muhabbetini atıp Mevla'nın muhabbetini koymadıktan sonra siz barışmazsınız ki. Sizi düşman yapan dünya. Hepiniz dünyayı seversiniz. Mevla'dan çok dünyayı sevdiniz. Onun için kavganız buradan. Bu hastalık devam eder. Ya Mevla'nın muhabbetine, zikrine döneceksiniz. Dünya size hadim olsun. Yok, dünyaya hadim olursanız siz düşman olacaksınız birbirinize. Çaresiz bu. Ha. Böyle meclisleri arayıp gönlümüz Allah'ın muhabbetiyle ihya olsun, şen olsun. Ya Rabbi sen bizi muhabbetinle topla ya Rabbi.
Amin.
Zikrinle bizi topla ya Rabbi.
Amin.
Habibinin sevgisiyle bizi topla ya Rabbi.
Amin.
Evliyaların, salihlerin muhabbetiyle, zikriyle bizi topla ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Amin, amin ve selamun alel murselin. Hususan ala seyyidil murselin ve selametun alel hazirin vel gaibin vel müminin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.